Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kür hazırladım. Şimdi öncelikle bu yapacağımız kür her sabah aç karnına kahvaltıdan önce içilmesi gerekiyor arkadaşlar. Ben videom fazla uzamasın diye şöyle yeşil elmalarımı, iki tane yeşil elmamı kabuklarıyla beraber kaynattım arkadaşlar. Hatta elmaları içerisinden almadım sizlere göstermek için. Şimdi bu kaynattığım elmaları şöyle suyunu bardağımın içerisine aldım. Elmalarımı kaynattıktan sonra soğuttum arkadaşlar. Soğuk bir şekilde. Bir bardak yeşil elma suyu gördüğünüz gibi. Bunun içerisine dilerseniz kaynatırken ya da sonradan şöyle yarım limonu sıkıyoruz sevgili arkadaşlar. Tekrardan içerisine dolu doluya olmasa da yarım çay kaşığı tarçınımızı ekliyoruz. Dediğim gibi dilerseniz bunları kaynatırken de yapabilirsiniz. Ama ben böyle kaynadıktan sonra koymayı tercih ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra bu yeşil elma, tarçın ve limon karışımını sabah aç karnına kahvaltıdan önce en az 3 hafta yapın sevgili arkadaşlar. Gerçekten müthiş derecede yağ yakıyor. Zayıflamayı hızlandırıyor. Sarkma olmadan, spor yapmadan bu şekilde zaten biliyorsunuz yeşil elma zayıflatıyor sevgili arkadaşlar. Tarçın da aynı şekilde yağ yakıyor. Limon derseniz zaten her zayıflama kürlerinde başta geliyor. Bu şekilde hazırlayıp sabah aç karnına içtiğinizde 3 hafta bunu yapınız. Sonrasında ne kadar çok ve sarkma olmadan zayıfladığını göreceksiniz. Ayrıca tokluk hissi veriyor. Yağ yakıyor. Kabızlığa da iyi geliyor sevgili arkadaşlarım. Denemenizde fayda var. Dilerseniz bugünden başlayın derim. Böyle her sabah bir bardak.